Levent'ciğim seni yine böyle yanımızda getirdik ama umarım saçma sapan hareketler yapıp bizi utandırmazsın.
İyi ki uyardın kardeşim. Sanki sahneye çıkıp şarkı söyleyeceğim ben de.
Abim gelecek mi?
Gelecek.
Nereden biliyorsun?
Gelmek zorunda kalacak diyelim.
Vay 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 vay. Partiye bak. Ne haber? Bak bu ne şekilmiş ha. Ben piste doğru inişe geçiyorum kardeşim. Güç seninle olsun. Hadi Meltem.
Büyük gün geldi Esra.
Genco nereye?
Merhaba.
Kendine yakışan bir kostüm seçmişsin.
Sen de öyle. Ya da gerçek halin budur. Bir meleksindir.
Uzak dur.
Keşke durabilsem. Neden korkuyorsun? Aşık olmaktan mı?
Aşktan korkmam ben.
İnanması zor ama kendimde değilim bugünlerde.
İspat et öyleyse. Dans et benimle.
Işığını sakladın gittin karanlığıma gizlice.
Tek bir şans istiyorum senden.
Tek bir şans. Ama sonra beni rahat bırakacaksın. Anlaştık mı?
Korkular esir almış ruhumuzu kıskıvrak.
Tutsam ellerinden yakınlaşsa.
Bir şey söyleyeyim mi? Şeytan tüyü var bu adamda.
Dans edelim mi?
Kıskandırma operasyonu diyorsun.
Dın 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 dı dın dın dı dın. Anakin Edward'a karşı. Coming soon. Kim bu çocuk?
Meltem'le dans eden mi? Levent. O da özel çocuklardan. Duvarlardan geçebiliyor.
Bizim tarafta mı peki?
Evet.
Güzel. Savaşla dans eden kim? <coughs> O da mı özel?
Bilmiyorum. Ama savaş için oldukça özel görünüyor.
Yine amacından uzaklaştı desene.
Hah, Aylin de geldi.
Tilki nerede peki?
Bilmiyorum. Aylin de gelir sanıyordum. Özür dilerim. Hemen halledip geliyorum.
Hala korkuyor musun?
Korkmam için bir sebep mi var?
Benimleyken hiçbir şeyden korkmana gerek yok. Sana bir şey itiraf edebilir miyim? Ben aslında alışık değilim senin gibi güzel şeylere. Fırtınayı severim ben. Gök gürültüsünü, yıldırımları, şimşekleri. Deniz dediğin sakin olmayacak. Azgın dalgaları olacak. Sonra üstünde kapkara bulutlar. Ama sana bakınca gözlerinin içine gördüğüm şey pırıl pırıl bir gökyüzü. Her yer aydınlık. Her şey dupduru. Ellerin sanki içimdeki o kapkaranlık bulutları söküp alıyor. Bana dokunduğunda her şey duruyor. Sakinleşiyorum. İlk kez sakinlik güzel geliyor. Ve bu sakinliğin ortasında hayatımda ilk kez kalbimin sesini duyuyorum.
Vampirlerin kalplerinin atmadığını sanırdım.
Aksine sadece bir vampir sonsuza kadar sevebilir.
Sanırım süre doldu.
Gitme.
Tek bir şans dedim. Üzgünüm.
İyi eğleniyor musun bari? Büyük abi seninle konuşmak istiyor.
Beni çağırmışsın büyük abi.
Yaklaş. Beni hayal kırıklığına uğratma Savaş. İntikam hikayem bitti. Aşkınla meşkinle uğraştırma.
Merak etme. Her şey yolunda. Şifacının yerini sadece abim bildiği için onu bekliyordum.
Dua et. Esra abini oyun başlamadan getirsin. Fazla vaktimiz kalmadı. Unutma.
Bu gece şifacı elimizde olacak. Sen sağlığına, ben de gücüme kavuştuğumda diğerlerinin kaçacak bir yeri kalmayacak.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.